Merhaba arkadaşlar, Mutfak TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere kütür kütür erik turşusu tarifim var. Tam da zamanı gelmişken bol bol kavanoz kavanoz hazırlayalım arkadaşlar. İsterseniz bir hafta sonra açıp tüketirsiniz. İsterseniz de kışa saklayabilirsiniz. Dilerseniz sizleri bekletmeden yapımına geçiyorum. Öncelikle eriğimi bol suyla 2-3 kez yıkadım. Burada 1 kilo eriğim var. Kenara alıyorum. 500 milimlik kavanozlardan 3 tane kavanoz kullanacağım. Şimdi öncelikle de sarımsağını doğrayalım. Burada bir baş sarımsağım var. Şöyle küçük küçük doğruyorum. Gelişi güzel. Eriklerin zamanı geçmeden mutlaka deneyin arkadaşlar. Kışın çok güzel oluyor. Kütür kütür. Bir de kullanacağınız erik böyle mümkün olduğu kadar sert olsun. Sert eriklerden daha güzel oluyor. Çıtır çıtır lezzeti çok güzel oluyor. Bazı arkadaşlarımızın bahçelerinde bol bol oluyor. Dediğim gibi kavanoz kavanoz hazırlayın. Kışın afiyetle tüketin. Şimdi sarımsaklardan şöyle 3-4 parça kavanozlarıma koyuyorum. Her birine eşit şekilde. Daha sonra erikleri koyalım. Şöyle eriği yarısına kadar koyduktan sonra şöyle bir sallayalım. Aralarına dolsun. Şöyle kapağı kapatacak pay kalsın. Şöyle de aralarına tekrardan sarımsaklardan koyalım. Diğer kavanozlarımı da aynı şekilde dolduruyorum. Kavanozlarımın her birine yarımşar çay bardağı elma sirkesi ilave ediyorum. Üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Şöyle dolu dolu bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Her birine birer tane kaya tuzu kullanalım arkadaşlar. Turşuların olmazsa olmazı kaya tuzu. Diğer tuzlar turşumuzun ömrünü azaltır, eritir. Hepsine dolu dolu birer tatlı kaşığı koydum. İsterseniz şöyle yarımşar dilimde limon ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Lezzetini dengelemesi için şöyle silme birer çay kaşığı da şeker ilave ediyorum. Sıra geldi üzerine kaynar suyunu ilave etmeye. Üzerine kaynar kaynar sıcak su ilave edelim. Şimdi hemen sıcak sıcak kapaklarını kapatalım. Sıfır kapak kullanalım arkadaşlar. Bir gün kavanozlarımızı hiç kıpratmadan bir gün bekletelim. Bir günden sonra serin ve gölge yerde saklamak üzere. İsterseniz bir hafta sonra, isterseniz aylarca saklayabilirsiniz. Kapaklarını sıkı sıkı kapattıktan sonra şöyle bir sallayalım. Bütün malzemeler birbirine geçsin. Daha sonra kapağını alta gelecek şekilde ters çevirelim. Turşularımı bir hafta beklettim arkadaşlar. Bir haftanın sonunda şöyle bir tanesini açıp sizlere göstermek istiyorum. Şöyle kapağımızın havasını alalım öncelikle.
Şöyle de tabağımıza alalım. Evet arkadaşlar, turşumun suyunu süzüp getirdim. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Bahçe eriğinden de çok güzel oluyor arkadaşlar. Çıtır çıtır bahçesinden toplayıp yapanlar bol bol yapın. Kışın rahat edin. Gerçekten çok güzel bir turşu oluyor. Şöyle de sizler için tadına bakacağım. Evet arkadaşlar, sizler için tadına baktım. Lezzeti enfes olmuş. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bugünlük de bir tarifimin sonuna geldim. Beğendiyseniz paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.